iki, bir. E, merhaba arkadaşlar. E, oyun geliyor artık. Vlogu paylaştım. Şimdi de oyun zamanı. Oyun oynayalım. Birlikte oynayalım. E, haydi oynayalım. Uzatmaya gerek yok ya. Bunu sileceğim. Sil. Eminim. Serbest. Haydi gidelim. Türkçe ama farkındaysanız. Yani yuh farkında olamamakta. Yani. Ağaçlar hazırlanıyor. Tıt tıt tıt. Umutsuzluk tarım. Çüş. Umutsuzluğu alıyorlar bahçeden. Koparıyorlar. Ya böyle bir şey yani. Bizim oyunumuz böyledir. Ee, gece olduğu, olduğu zaman bitireceğim oyun. Bitireceğim bölümü. Bakalım ne kadar yaşayacaksın. Sana ne? Sana mı sordum iyi olurken? Bu heriften nefret ediyorum. Harbi mi lan? Nereden tanıyorum ki? Ha, e, hikayesini bilmeyen varsa anlatayım. Bunun hikayesini bilmeyen varsa. Şöyle ki bunun hikayesinde e, bir teleport makinesi yapıyor. Bu salak enayi. O teleport makinesinin e, yüzü Maxwell oluyor biliyorsunuz. O Maxwell işte onu buraya ışınlıyor. O yüzden o adamdan nefret ediyor. Tut, tut, tut. İçinde bir kaos. Tut, tut, tut. Biriktiriyor. Tut, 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 tut. Ama ona karşı tut, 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 darbe yapamıyor. Çok da saçma konuştum yalnız ha. Neyse. İyi bir giriş yaptım en azından. Geçen çektiğim mahvoldu ya. Yerden bir şunları toplayalım da. Umarım ekran görüntüsü iyidir ya. Hani kontrol ediyorum sonra da biraz uzun sürer yüklemesi kesin. Kes kes. Abi öbür kızı olmuyorum. Nedenini sormayın. Abi ne psikopat bir şey ya. Ağaca tıklıyorum. Çok güzel yanar. Kelebeğe tıklıyorum. Siktir git köpek kişi, köpek diyecektim. Pardon, özür dilerim. Of, kullandığım için. S T git diyor. Kelebek. S T git kelebek, seninle uğraşamam. Lafa gel. Babalara geldi. Babalara gelmedi, annelere geldi. Oo, burada iyi ya. İyi iyi, burası iyi. Bu meydan. Bu meydanı size bırakacağım sandıysanız doğru bildiniz. Ama yok. Ben evi bunun yakınlarına kurarım. Taş kaynağımız da var. O harita ne öyle? Heh. Wormhole de arkamızda kalmış. Toplayalım abi. Topla topla topla.
Yarın e, Don't Starve gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Bugün Don't Starve gelecek. O kesin. Ya geldi de zaten. Eğer bunu izlerseniz gelmiştir muhakkak. Don't Starve işte. E, yarın e, ya Dead Block ya Dead Block gelir yarın. Evet, yarın Dead Block gelir. E, neden Dead Block diye sorarsanız öbür oyunları setupları var diyeyim. İncelememe gerek yok ya. Şunları topla. Ben çalıya banayım ya. Şuralarda var çalı. Oraya doğru koşayım ben. Şu seed'i de alayım. Yemek sıkıntımız yok şu anlık. Okey. Çok. E, Türkçeyi güzel kullanıyorum. Bu bir buffalo. İncele. Yalnız orada bok var. Tamamen çamımsı. Dur bakayım. Bu ona gösterir. Galiba bahar geliyor. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Aşağımızda varmış gibi gösteriyor ama hani bilmiyorum ama şurada var. Ama bunu da en çok korktuğum şey şunlar çürüyor. Beni sinir ediyorlar sonra. Onların çürümesi insanın zaafıydı. Da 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 dam. Geç alıyor, ateş yakmam lazım. Bunlara hiç sataşmayalım. Sonra başımıza patlamasınlar. Ben şöyle gideyim. Şu alana kurayım. Şu alana şu bedava. Ateşimiz de var orada, sıkıntı değil. Yemiş çal yemiş çalı çalısı yemiş. Belki yeniden çıkarlar. Yok. Çıkmazlar onlar. Çünkü onlar bir hain. Hayın. Işık kaynağı. Ağaç. Çüş. Aha, yapabiliyorum lan. Hazır bu bölüme gelmişken kurulalım. Baby şuraya kurulalım. Çık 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 yukarı çık. Kurulacağım abi. Kurulalım arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. İlk günden kurulalım ki sonraya patlamasın. Tamam al ye. Hadi benden sana. Sevindiğim için. İyi bir yere denk geldik ya en azından. Çatarank diye bodozlama atmadı bizi. Ona seviniyorum. Görüntü e, kötüyse eğer de donmalar varsa ben onu halledeceğim. İlk video böyle. Artık yani yapacak bir şey yok. Çalıları topla ya. Garland. Garland. Garu. Garu adası.
Yani çiçek adası Gar. Garland yazıyor ama. Garland. Abi ben şu meydana kuruluyorum. Hadi bismillah. Kurdum gitti. Şunları pişirdikten sonra bitireceğim videoyu. Pişir pişir pişir. En oyunun içine pek komedi katamıyorsam da hani ateş sanki azalıyor mu? Azalsın, sorun yok, yakarız. Yani apaydınlık oldu. Şunları pişir ya. Ee, her neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. Bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Bunu Facebook'ta da paylaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.